Arkadaşlar şimdi ee, canlı yayına başladık. Herhalde ses ve görüntü size şu anda net olarak geliyordur, değil mi? Şimdi ses var, peki. Arkadaşlar evet, küçük bir uyarıda bulunduk. Demin galiba mikrofonla ilgili bir sıkıntı vardı. Şimdi ee, bu uyarıyı tekrar edeyim size. Bu gece saatlerinde eğer ki pozisyonlarımızı takip edemeyecek isek e, lütfen dikkatli olun e, ve akşam saatlerinde pozisyon takip edemeyen arkadaşlar lütfen dikkat etsinler. Stop seviyelerini koymadan da pozisyonlarını bırakmasınlar ya da kesinlikle pozisyon bırakmadan e, ola ki evde internetiniz yoktur ya da akşam takip edemeyeceksinizdir, dışarıda olacaksınızdır, telefonunuzda internet yoktur, platformu göremiyorsunuzdur. Her neyse, bunun için bin bir tane sebep var. E, takip edemeyeceksiniz. Lütfen arkadaşlar bilgisayarın başından kalkarken e, stop seviyelerinizi ayarlayıp o şekilde çıkın. Çünkü akşam saat dokuzda Amerika'dan faiz kararı gelecek. dokuz buçukta da Bernanke konuşmaya başlayacak. Ee, bu olay arkadaşlar sadece dokuz dokuz buçuk civarlarında ekran başında olmanızı gerektirmiyor. Ee, saat dokuzda evet faiz kararı var. Etkisi hızlı bir şekilde olur ki herhangi bir değişiklik olmazsa çok ciddi bir hareket yaratacağını tahmin etmiyorum. Ama ee, yirmi bir otuzdaki konuşma arkadaşlar tam yirmi bir otuzda sizi e, size hemen net bir sonuç vermeyecektir. Konuşma devam ettikçe belki üçüncü dakikasında, belki birinci dakikasında, belki on beşinci dakikasında, belki en son soru cevap bölümünde arkadaşlar bir etkiyle karşılaşabiliriz. O yüzden e, dikkat edin diyorum. Dikkat etmenizin sebebi de bu. Hemen hızlı bir hareket, hızlı bir tepkiyle karşılaşmayabiliriz on dokuz otuzda. Yani ona göre de tam dokuz otuzda ekran başında olayım. Harekete göre hemen tık bir hareket edeyim diye bir şey yok. Önce yukarı yaparlar, sonra aşağı verirler. Önce aşağı yapıp sonra yön, yön bir anda tersine dönüp yukarı yaparlar. Ee, bunun bin bir tane kombinasyonu var. O yüzden dikkatli olun diyorum. Ee, aldatıcı hareketlerle karşılaşabiliriz. Bernanke'nin konuşmasında önce olumlu sinyaller verip arkasından Ters bir harekette olumsuza doğru dönebilir ya da e, bu şeyle ilgili olarak, varlık alım programı ile ilgili olarak arkadaşlar yine çeşitli değişik değişik söylentilerde bulunabilir. O yüzden lütfen dikkat diyorum. Peki ne yapacağız arkadaşlar? Onu da söyleyelim. Ee, yapacağımız şey bugün için özellikle euro dolar paritesinde e, gece analizlerinde belirttiğimiz şeyin aynısı aslında. Herhangi bir değişiklik yok. Neydi bunlar? E, otuz üç yetmiş altı seviyesi kısa vadeli çalışanlar için güzel bir destek noktası. Biraz daha esnek davranabilip gün içi çalışanlar için ise otuz üç kırk iki arkadaşlar yine önemli bir destek noktası. Bu burayı bir aralık olarak belirtebilirdim ama e, istiyorsanız hani bunu aralık olarak takip etmek isteyenler varsa buyursunlar. Şu bölgeyi arkadaşlar tarayabiliriz. Fakat şöyle bir sorun var. Aralık birazcık geniş. Yani normalde çizdiğimiz aralıklar arkadaşlar yirmi otuz pipi çok fazla geçmiyor euro dolar için. Ama bugün biraz daha hareketli olacak diye düşünüyorum. Ee, daha doğrusu hareketli olma potansiyeli yüksek bir gün. Akşam saatleri için özellikle otuz dört piplik bir aralık birazcık yüksek olduğu için aralık olarak taramadım şablonlarda. Ama istiyorsanız bunu şu şekilde de kullanabilirsiniz. Ok seviyemizi otuz üç yetmiş altıya getirip e, bu seviyenin de altında, yani otuz üç kırk ikinin altında aşağı hareket civarlarında bir harekette karşılaşabiliriz. Ama e, teknik göstergeler falan çok çok fazla e, bizi alakadar etmiyor şu anda. Bizim için önemli olan şey paritelerdeki hareketi, e, destek ve direnç noktaları neresi ve bu hareketler nerede sonlanabilir, nerede başlayabilir, bunu e, test edebilmek. Eğer ki bunu çıkartabilirsek, bu destek direnç noktalarını çıkartabilirsek zaten sorun ortadan kalkacaktır. Şimdi şu anda demiş olduğum gibi iki tane seviyemiz var önemli. otuz üç yetmiş altı ve otuz üç kırk iki seviyeleri euro dolar paritesinde. E, istediğinizi seçin. Artık risk algınıza göre, lot miktarınıza göre, bakiyenize göre. E, bu kişiden kişiye göre tabii ki değişir. Ama bu aralık, bu seviyeler geçilmeden aşağı hareket başlamayacaktır. E, şu seviyenin altında scalping fırsatları var mı derseniz çok güvenli değil. Yani şu aralık arkadaşlar hızlı bir şekilde geçilebilir diye bir şey söz konusu değil bu sefer. Çünkü genellikle bu tip aralıklarda e, size bu aralıklar içerisinde aşağı yukarı gitgeller olabilir, scalp fırsatı doğurabilir diyoruz ama bu sefer bu geçerli değil. Bakın tekrar söylüyorum. Bunun asıl sebebi de şu anda burada otuz üç yetmiş altmış dokuz civarlarında olan hareketli ortalamamız ve otuz üç elli üç civarlarında olan hareketli ortalamamız. O yüzden buraya doğru gelip şuradan tekrar geri dönüş yapabilir. O yüzden buranın altında buraya kadar bir hareket beklemek e, bence riskli olacaktır. Çok fazla bu topa girmeyin derim ben. Ben şahsen girmezdim.
Peki otuz üç kırk ikinin altına inersek ne olacak? otuz iki yirmi iki pardon otuz üç yirmi bir ve e, otuz iki seksen yediye kadar ilk tepkilerle karşılaşabiliriz. E, buranın altında artık yeni hedefler belirtmenin zamanı gelecektir ama onun için biraz daha e, hareketi beklememiz gerekiyor. Neye ne doğru bir hareket olacak? E, bunu beklememiz gerekiyor. Eğer akşam saatlerine doğru bir hareket olmazsa zaten bir güncellemesini yapar, öyle çıkarız e, ofisten ve evden de arkadaşlar yine destek vermeye devam etmek istiyorum. Eğer bir aksilik olmazsa gece saat dokuz buçuktan sonra Bernanke'nin konuşmaları sırasında bir güncelleme paylaşmaya çalışacağım yine sizlere. E, desteksiz kalmanızı istemiyorum. Çünkü hareketlerin yanıltıcı olabilme potansiyeli var. Ha nedir? Biz yanılmaz mıyız? Biz de yanılabiliriz arkadaşlar. <laughs> İlla ki dediğim şeylerin doğru olması söz konusu değil. Ama en azından daha önceki belki sizden daha fazla e, haber takip etmiş olabilirim. Bernanke'nin konuşmasına sizden daha fazla e, ilgi göstermiş olabilirim. E, bazı arkadaşlarımız için geçerli olacaktır bu. Tabii ki benden daha tecrübeli arkadaşlar da vardır belki aramızda ama e, yine de ben destek olmaya çalışacağım. Tabii ki son karar sizindir. Ben sadece görüşlerimi paylaşmayı e, istiyorum. Peki yukarı doğru hareket olursa otuz dört on bir dedik arkadaşlar, gece saatlerinde yazmıştık sanırım otuz dört on bir seviyesini. Bir bakalım şöyle bir sıfır sıfır kırk beş analizi. Evet, ee, otuz üç yetmiş altı bu sabah saatlerine kadar bu seviyenin üzerinde kalmayı başarırsa otuz dört on bir seviyesi arkadaşlar ilk tepkinin, e, ilk tepki için beklediğimiz yerde ki açılış fiyatına baktığımız zaman yaklaşık olarak on dokuz piplik küçük bir kar alma hedefimiz vardı. Ama sanırım bu hedefe ulaşmadık değil mi? Bir pip kala mı döndük? Ne oldu? Bakalım şöyle bir. Evet, büyük büyük baktığımızda otuz dört onlara kadar gelmişiz arkadaşlar. O bir piplik bölge <laughs> geçilememiş. Ee, bundan dolayı bu hedefin kırılamadığını söyleyebiliriz. Hedefe ulaşamasak da buradaki direnç kırılamadı ve tekrar geri çekilmeyle karşılaştık. Bu seviye kırılırsa arkadaşlar, ki kırılması bence yukarı hareket konusunda biraz daha istekli olduğunu belirtecektir paritenin. otuz dört otuz ikiye kadar bir tepkiyle karşılaşabiliriz. Yaklaşık olarak yirmi bir piplik bir hareket daha söz konusu olacaktır. Ee, bugün için dolar, euro dolar paritesinde. Ee, buranın da üzerinde yeni hedefler neresi diyecek olursanız otuz dört altmış altı civarları yine karşımıza çıkacak. Sonrasında ise otuz beş on ikiler ve otuz beş yirmi beş aralığı, burası bir aralık arkadaşlar, onu da belirteyim. İki Fibo'nun kesiştiği yer, daha doğrusu kesişme değil de artık ortak olarak göstermiş olduğu yer. O yüzden şu bölgede eğer Bernanke'nin konuşmasıyla beraber yukarı doğru bir hareketle karşılaşırsak karşımıza çıkacak olan bölge. Gece saatlerinde belirttim arkadaşlar ama e, yine şuradan da kısaca bir özet geçeyim. Bu Bernanke'nin konuşması ilgili olarak geçtiğimiz aylarda ayı hatırlıyorsanız e, Bernanke'nin yine bu sunumu öncesinde e, bazı Fed başkanları e, Sanırım Philadelphia Fed ve Texas Fed başkanları konuşmuştu. E, ve bu parasal genişlemenin artık sonunun gelmesi gerektiğinden bahsetmişti. Bu parasal genişlemenin ekonomiye zarar verdiğinden bahsetmişti. Eğer bu daha da uzarsa geri dönüşünün zor olacağından ve e, kapanmayan yaralar oluşturabilme potansiyelinin olduğundan bahsetmişti. Bir sürü şey, bir sürü şey. E, ve bir beklenti oluştu. Bu beklenti de hani yine Bernanke'nin de o akşam çıkıp artık evet parasal genişlemenin de sonuna artık geliyoruz. Ya miktarını birazcık azaltacağız ya da e, miktar azaltmaktan ziyade tamamen sonlandırabiliriz. Mesela e, yaz sonu ya da atıyorum ki Eylül-Ekim aylarında ya da yıl sonunda ya da yıl sonuna kadar, yine illa net bir tarih vermesi gerekmiyor ama e, bunu sonlandıracağız gibi bir açıklama yapması bekleniyordu. Ama e, Bernanke çıktı ve e, bu çöplüğün horozu benim tarzında, kesinlikle siz kime inanırsanız inanın ben böyle bir şey düşünmüyorum dedi. Ve e, bir anda piyasadaki tüm beklentileri suya düşürmüş oldu. Tabii şimdi insanlar doğal olarak, yatırımcılar da arkadaşlar, diğer yani bu söz, yani bu e, parasal genişlemenin sonunun gelmesi için e, konuşan insanlar hani sıradan insanlar değil. Sokaktan geçen Mehmet Ağa değil. E, ya da Amerika'da herhangi bir kurumun analisti değil. Kesinlikle arkadaşlar yine Fed'in içerisinde olan ve e, yine bölgesel bir Fed başkanlığına yükselmiş olan insanlar ve doğal olarak e, bu insanların yapmış olduğu konuşmalar e, dikkate alınıyor. Bu da çok normal bir şey ama gel gelelim olay böyle değil. E, Bernanke'nin ağzından bu cümleleri duymadan arkadaşlar kesinlikle parasal genişlemenin sonunun geleceğine dair bir beklentiyle hareket etmeyin. Bir de piyasaya yabancı olan arkadaşlar için ya da yeni katılan arkadaşlar için diyeyim, ee, şundan bahsedelim. Özkan Bey haklısınız. Horoz yakında emekli olacak demişsiniz. Ee, Bernanke'nin de süresi doluyor arkadaşlar. Bakalım yerine başka biri geçecek yakın zaman işi sürecinde. Ee, ondan sonra tabii ki Bernanke'nin hükmü de ortadan kalkacaktır. Ee, Bernanke'den önce de Greenspan vardı arkadaşlar. Greenspan de e, yine sürprizleri seven, yani Bernanke'den biraz daha fazla sürpriz yapmayı seviyordu bazı konularda. Bakalım Bernanke'den sonra ne olacak, bunu da <laughs> beraber izleyeceğiz. Şimdi e, şeyden bahsediyordum az önce. Ne demiştik? Ha evet, piyasaya yeni olan arkadaşlar için şu parasal genişleme konusundan da bahsedeyim. Bu bir tahvil alımı arkadaşlar. E, Q E üç olarak da geçer. E, yapılacak mı yapılmayacak mı diye bir sürü tartışma vardı geçtiğimiz yıl e, ve yapılma kararı verildi. Tahvil alımlarını da arkadaşlar artık e, Fed de tahvil alımlarına başladı ve şöyle bir durum söz konusu oldu. Bu tahvil alımlarında belirli bir süre ve e, yani belirli bir süre içerisinde bu alımlar yapılacak şeklinde bir açıklama yapılmadı. Yani daha öncesinde, daha önceki e, parasal genişlemelerde böyle bir şey vardı. Yani belirli bir süre vardı, bir e, son olarak bir tarih belirtmişlerdi ama burada belirtmediler. Sınırsız bir parasal genişleme bu ve e, bu ne zaman sonlanacağı da tabii ki her zaman e, merak konusu. O yüzden yeni bir sinyal gelebilir. Şimdi parasal genişleme olduğu zaman arkadaşlar Fed tahvil almaya başladığı zaman ne oluyor? E, doğal olarak piyasaya dolar sürmüş oluyor. E, ve arkadaşlar bu durumda da doğal olarak piyasadaki para bollaşıyor. Bollaşan para da doların değerini kaybına sebep oluyor. Ve eğer ki parasal genişleme ile ilgili olarak bunun bir sonunun gelmesiyle ilgili bir sinyal verirse ya da ne bileyim miktarın azaltılmasıyla ilgili bir sinyal verirse doğal olarak bu da dolarda biraz daha değer artışına sebep olacaktır. Bu da euro dolarda geri çekilmelere sebep olabilir arkadaşlar. O yüzden dikkat edin özellikle e, Bernanke'nin yapmış olduğu konuşmalara. E, çünkü hareket miktarı çok yüksek olabilir. Yani paritelerdeki hareket potansiyeli yüksek olabilir arkadaşlar. Tamamdır. Buna dikkat edelim. Ee, şimdi ha Bernanke sinyal vermezse buradan yukarı hareket çok fazla devam eder mi? Arkadaşlar dirençleri kontrol edeceğiz. Kırıldıkça yukarı hareketin devamı gelebilir. Bakın tekrar söylüyorum. Trend hala kısa vadede ve orta vadede ee, kısa vadede özellikle çok ciddi şekilde net olarak yukarı, orta vadede ise artık hani kırıldı, kırılacak, net olarak tam net bir şey söyleyemeyiz ama yukarı olma potansiyeli şu anda biraz daha kuvvetli ama kırılma yerlerine çok yakın. Ee, o yüzden dikkatli olun. Bugün Bernanke'nin konuşması paritenin yönünü belli, belli edecek arkadaşlar. Ama bakın tekrar söylüyorum. Eğer yukarı doğru bir hareket olursa bunun e, yukarı doğru hareket etme potansiyeli çok çok yüksek değil. Ama aşağı yönlü bir hareket olursa hareket çok daha hızlı, yani illaki bugün için, bu gece için söylemiyorum. Önümüzdeki günlerde devamı çok daha hızlı bir şekilde gelebilir bu geri çekilmenin. Tamamdır. Ee, Euro dolarla ilgilenen arkadaşlar için biraz daha fazla zaman ayırdık. Bugün yaklaşık on altı dakikadır bundan konuşuyoruz. Hemen gelelim arkadaşlar diğer paritelere, üzülmesinler. Sterlin doları için geri çekilme beklentimiz var bugün elli altı kırkın altında kaldığı sürece. Yapmış olduğumuz güncellemede de e, saat olarak da az önce yazmıştık bunu on bir yirmi yedide zaten belirtmiştik, on bir otuz toplantı tutanaklarında e, gelecek olan haberler parite üzerinde etki yaratacaktır. Yön konusunda ise bize daha sağlıklı bir fikir verebilir.
Yukarıda ve aşağıda destek ve dirençleri belirtmiştik ki zaten bunları şu bölümden sterlin dolara tıklarsanız burada da görebilirsiniz. Bu rakamları grafikler halinde aynı zamanda ya da şablonları yüklerseniz sabah saatlerinde paylaştığımız görebilirsiniz arkadaşlar. Yine de buradan da paylaştık. Aşağıda ise elli beş seksen bir, elli beş kırk üç ve elli dört seksen üçler bulunuyor demiştik ki aynen geçerli bu. Ee, öncelikle elli beş seksen bire kadar bir geri çekilmeyle karşılaşacak mıyız? Buna bakacağız. Özellikle şu bölge, bakın elli altı sıfır dört arkadaşlar, burası da kırılırsa geri çekilme bir miktar daha devam edebilir. Bunu da söyleyelim. Burada da bir Fibo seviyemiz var. elli altı sıfır dört civarlarında. Hatırlıyorsanız dün de bu seviye önemliydi. Bugün de önemli olmaya devam ediyor. Altında geri çekilme devam elli beş kırk üçe kadar. Tamamdır. E, sterlin doları bu şekilde özetleyebiliriz arkadaşlar. E, elli dört seksen üçler sonrasında gelecek olan rakam elli dört kırk üçün altında elli dört seksen üçler, pardon elli beş kırk üçün altında elli dört seksen üçler var. Bunu da söyleyelim. Olası yukarı hareketler elli altı kırkların üzerine, elli yedi kırkların üzerine çıkılması durumunda ancak gerçekleşir. Bu durumda da elli sekiz sıfır sıfır ve elli sekiz elli dörde kadar da tepkilerle karşılaşma potansiyelimiz olacak. Peki. Altın hemen altına geçiyoruz. Altında da arkadaşlar geri çekilme beklentimiz devam ediyor. Dün gece de paylaşmıştık. Hangi seviye önemli bizim için? bin üç yüz seksen bir seviyesi arkadaşlar. Bu seviyenin altında kaldığımız sürece geri çekilmelerin bin üç yüz altmış bir nokta doksan altıya kadar devam etmesini bekliyoruz. Buranın altında bin üç yüz elli altı onlar ve bin üç yüz kırk altı elli yediler var ama e, bakın dün de bahsetmiştim, şöyle günlük grafiklerden çok daha net olarak gözüken bir bölge var. Şöyle biraz da büyütelim. Bakın şu dip seviyesi, şuradaki dip seviyesi arkadaşlar tam olarak bakın şöyle buraya işleyelim. Ve bu seviye arkadaşlar şu anda bugün için bin üç yüz elli iki altmışlara yükseldi. Dün elli bir civarlarındaydı, bugün elli iki altmışlara yükseldi. O yüzden e, şuradaki trend çizgisi, kırmızıyla çekmiş olduğumuz trend çizgisi önemli. Bu seviye kırılmadan orta vadeli e, düşüş başlamayacaktır. Bu seviyenin altında bir günlük kapanışta geri çekilmeyi oldukça hızlandıracaktır. Tamamdır. Bunu da paylaşmış oldum arkadaşlar. Buradan geri çekilme tekrar devam edebilir. Bu arada Suzan Hanım, pardon, Özkan Bey bir şey söylemiş. Ee, Boya Başkanı King konuşması da yirmi üçte G B D için biraz hareket, sterlin için biraz hareket yaratabilir demiş. Ee, peki onu atlamışız o zaman. Ee, bir kontrol edelim. Tam hatırlayamadım o konuşmayı ama saat gece yirmi üçte de Özkan Bey bir konuşma olduğunu söylüyor arkadaşlar. Onu da bir kontrol edin. Gerçekten tabii ki konuşursa sterlin için hareket yaratabilir ama bugün arkadaşlar hani e, akşam saatlerinde sterlin dolarla euro dolar paritesinin birbirine zıt gitmesini çok fazla beklemeyin.
Yani özellikle Bernanke'nin yapmış olduğu konuşmalar gerçekten de hareket yaratacak düzeyde ise ve mesela buradan aşağı doğru bir hareket başlattı. Sterlin doların buradan e, yukarı doğru hareket etmesini çok fazla beklemeyin. Yani mesela dün sterlin dolar arkadaşlar bakın aşağı doğru yaklaşık yüz elli dört pip hareket yaptı. E, Euro dolar paritesi ise yaklaşık olarak elli sekiz altmış pip civarlarında yukarı hareket gerçekleştirdi. Yani bir zıt yönlü hareket söz konusuydu. E, ama bu gece bu olmayacaktır. Her ikisi de Bernanke'nin konuşmasıyla e, hareketine devam edecektir. Lütfen bu ayrımı iyi yapın. Yani bu pariteler birbirini takip ediyor mu etmiyor mu bir türlü anlayamadım şeklinde soru soran arkadaşlarımız var. Ee, şimdi durum şu, bu pariteler birbirine takip e, arkadaşlar aslında ediyor ama şu şekilde ediyor. Eğer ki sterlinden kaynaklı bir veriden dolayı sterlin dolar düşüyorsa, yani İngiltere'den kaynaklı bir veri ise doğal olarak sterlin doların aşağı gelmesi beklenebilir ama buna euro dolar ayak uydurmayabilir. O anki euro tarafından özellikle bir yukarı hareket varsa ayak uydurmayabilir. Ama Amerika tarafından gelen veriler genellikle her ikisini de aynı yönde hareket ettiriyor arkadaşlar. O konuda da bir e, çelişkiye düşmeyin sakın. E, çünkü bu çelişki yaratabilecek bir konu. Bazı arkadaşlarımız çünkü sürekli olarak bunu soruyorlar. Yahu sterlin dolar bu kadar düştü, euro dolar hala neden direniyor? Direniyor çünkü sterlin dolar İngiltere'den gelen veriler nedeniyle düştü. Aynı şey bugün de geçerli. Baktığımız zaman yine euro dolardaki hareket miktarı çok çok e, yüksek değil. Yani aşağı doğru yirmi piplik bir hareket var ki o da kritik bir dirençten aşağı döndü. Ama sterlin dolara bakıyoruz, yaklaşık altmış beş pip yaptı. E, sterlin bu kadar düştü diye euro dolar neden düşmedi diye sormayın. Çünkü saat on bir otuzda gelen veriler arkadaşlar, size de yazılı olarak da paylaşmıştım. Ee, ne vardı bu verilerde? Faiz oranındaki değişiklik için dokuza sıfırlık bir oy oranıyla, e, yani oy birliğiyle arkadaşlar faizlerin sabit tutulması öngörülmüş. Bir sıkıntı yok. Ama varlık alım programlarında arkadaşlar bir sıkıntı var. altıya üç olarak oy oranıyla e, bu belli oldu. Yani altı kişi varlık alımlarının sabit tutulmasını, ki geçtiğimiz ay sabit tutulmuştu. E, altı kişi sabit tutulması yönünde oy kullanmışken üç kişi arttırılması yönünde oy kullandı. E şimdi tabii doğal olarak bu da e, bir sonraki faiz toplantısında acaba varlık alımlarının miktarı artacak mı şeklinde bir soru işareti çıkartıyor. Varlık alımlarının artması ne demek? E, piyasada dolaşacak olan, dolaşması beklenen para miktarının artması anlamına gelir. Doğal olarak piyasadaki para miktarı artarsa da arkadaşlar ne olur? Para birimi değer kaybeder. İktisadın en temel kuralıdır. Girin iktisat bölümüne üniversitede. İktisada giriş dersine girin. E, muhtemelen karşınıza çıkacak olan e, kişi size ilk derste şunu söyleyecektir. İktisadın temel kuralı kıt mal değerlidir.
Evet, doğal olarak kıt mal değerli ise bol mal da ucuzdur arkadaşlar. Aynı o şekilde bol para doğal olarak fiyatın değerinde düşmesine sebep olur. Tamam, yani bu mantığı bir kurarsanız kafanıza zaten hani ekonomik verileri yorumlamak açısından da belki sizlere daha sağlıklı bir e, analiz yapmış oluruz. Anlatma amacım kesinlikle budur. Bilmişlik taslamaya çalışmıyorum kesinlikle. <laughs> Şimdi ee, dolar T L'ye bakacağız. Sonra dolar Japon yenine bakacağız arkadaşlar. Euro Japon yenini yine bugün işleriz, bir inceleriz. Dolar Japon yeni, dolar T L için arkadaşlar bugün seksen altı doksanın üzerinde yukarı hareket beklentimiz var. Yalnız dünkü tepelerin geçilmesini beklemek sanki biraz daha iyi olacak gibi yukarı hareket için. Yani seksen sekiz yetmiş yedilerin geçilmesini beklemek daha iyi olacak. Bu durumda seksen dokuz yirmi bir ve seksen dokuz doksan üçe kadar hareketler gözleyebiliriz. Aksi takdirde düzeltme hareketleri seksen yedi otuz dört ve seksen altı doksanlara doğru gelebilir. Ee, bunu söyleyelim. O yüzden seksen sekiz yetmiş yedileri de dikkat edeceğiz. Eğer ki yukarı hareket bekliyorsanız e, bence çok ısrarcı davranmayın ve seksen sekiz yetmiş yedinin üzerine çıkılmasını bekleyin. Aşağı hareket bekliyorsunuz da seksen yedi yetmiş yedinin üzerine kalınmadığı takdirde bir miktar geri çekilme bekleyebilirsiniz ama çok çok fazla değil. Ee, çok ciddi bir fırsat yok şu anda dolar T L'de. Çünkü hala net olarak e, bir yön belirtmemiş durumda. Benim için fırsat seksen sekiz yetmiş yedinin üzerinde kalınmasıdır. Aksi takdirde bir miktar geri çekilmeler kırılma seviyemize kadar gelebilir. Tamamdır. Dolar Japon yenine bakalım arkadaşlar. Dolar Japon yeninde e, yine ne var ne yok o, onu şöyle bir inceleyelim. Fakat şimdi sizden şöyle kısa bir ara istiyorum. Daha doğrusu ara değil ama dolar Japon yenine ilgili şöyle biraz daha bakmamız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi dün ne demiştik hatırlıyorsanız? Dünkü analizimizde e, sizlere şurada görmüş olduğunuz gibi doksan beş yirmi sekiz ve doksan beş, e, bakın şuradaki doksan beş yetmiş sekiz civarlarındaki tepeden bahsetmiştik. Bu tepe kırılamazsa geri çekilmelerle karşılaşabiliriz dedik arkadaşlar. Bu tepe kırılamadı. Bu tepe kırılamadı ve çok doğal bir şekilde geri çekilme. Önce yetmiş üç pip geldi. Sonra bakın tekrar bu tepeye doğru bir hareket. Arkasından yine bir geri çekilme yaklaşık seksen üç pip civarlarında. Ee, bu tepe noktalarına o yüzden dikkat edin. doksan beş altmış yedi ile doksan beş yetmiş yedi arasındaki bölge olarak bugün bunu çizebiliriz. Bu seviye günlük kırılma seviyemiz. Ee, bakın bu kısa vadeli bir analizdir. Ee, o yüzden çok çok uzun vadeli olarak beklemenizi önermiyorum bu analizde. E, çünkü şu bölge önemli. Bu bölgenin altında aşağı doğru, bu bölgenin üzerinde ancak yukarı doğru tepkilerle karşılaşma potansiyelimiz var. Peki aşağı hareketler için hedefimiz neresi? doksan dört altmış dört arkadaşlar ilk hedefimiz olacak.
doksan dört altmış dördün de altında doksan dört otuz üç ve doksan üç seksen ikiye kadar geri çekilmeyle karşılaşabiliriz. Bunu da söyleyelim. Eğer ki yukarı doğru bir hareket olursa buradaki direncin kırılması bizi doksan altı ve doksan altı kırk dokuzlara kadar taşıyabilir. O yüzden temkinli olunması gereken bir nokta. Yani dönüşlerin gelme potansiyeli de var. Çünkü bakın şuradaki bir trend çizgisi var arkadaşlar. Bu trend çizgisinin artık dip seviyelerine gelmiş durumdayız. Bunu da lütfen ihmal etmeyin. Bunu da mutlaka takip etmeniz gerekiyor bu trend çizgisini. Bu da arkadaşlar şu anda görmüş olduğunuz gibi tam doksan dört yetmiş yedi civarlarında bu trend çizgisinden geri dönüşler olabilir mi? Olabilir. doksan dokuz on beş günlük pivot noktası kırılması bir miktar daha yukarı hareketi tetikleyebilir. O yüzden hani e, yapacağınız şey hareketler e, şu bölgenin arasında açıkçası pek bir şey yok. Şu bölge kırılırsa geri çekilme altmış dört otuz üç ve seksen ikiye kadar. doksan beş on beş kırılırsa e, küçük stoplarla, küçük kar alma emirleriyle scalp işlemleri belki yapılabilir. Küçük giriş çıkışlar yapılabilir. Yukarı doğru doksan beş altmış altıya kadar. Sonrasında ise bekleyip şu yetmiş sekizlerin üzerine çıkılmasını beklemekte fayda var diye düşünüyorum. Çünkü arkadaşlar bir de Japonya Merkez Bankası'nın da yine bir açıklaması vardı. B O J biliyorsunuz. Ee, yine ekonomi ve fiyatlara yönelik aşağı ve yukarı yönlü riskleri değerlendireceklerini belirttiler. Ve e, dört Nisan'da aldıkları bir karar vardı. Bunların B O J'un iki yıl boyunca başka adım atmayacağı anlamına gelmediğini de vurguladılar. Yani müdahaleye devam edebiliriz sinyalleri de verdi açıkçası Sayın Kuroda. Tamamdır. Ee, bunları söyleyeyim. Yani ekonomideki böyle keskin değişiklikler olması durumunda muhtemelen yine tekrar müdahaleye geçecek Japonya Merkez Bankası. Politikalar sürekli olarak değişebilir. O yüzden dikkat edin. Dolar Japon yeninde yine sert hareketler kısa süre içerisinde gelebilir. Daha önceki müdahalelerde biliyorsunuz yukarı doğru çok sert tepkilerle karşılaşmıştık. Ee, bu da düşüşü durdurur mu derseniz durdurma potansiyeli de olabilir arkadaşlar bu açıklamalarında. Yine dikkatle takip edeceğiz. Tamamdır. Şimdilik bu kadar olsun o zaman arkadaşlar. Ee, ve özet kısımları bitirelim. Soru cevap bölümüne başlayalım. Dediğim gibi daha birçok parite var incelenecek. Euro Japon yeni bunlardan biri. Canlı yayında bizimle beraber olan arkadaşlarla da bunları tek tek e, biraz sonra inceleyeceğiz. Peki bakalım. Peki bakalım.